Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber burada şey yapacağız. Motor şeyleri inceleyeceğiz. Bu adam biraz söylüyor. Ama çok da söylemiyor yani.
Motor tutkusu bazen hızla, bazen tehlikeyle buluşuyor.
Hadi.
Yollarda yaşanan kavgalar, inanılmaz kazalar ve akıl almaz anlar.
Bir anda sesi kapatalım işte. Be. Bak bu ne güzel.
İşte motorcular
Sesi kapattık. Ya da açılır.
başlıyoruz. Hızla ilerleyen motorcu parlak asfaltın tehlikesini fark etmiyor. Lastikler yol tutuşunu kaybediyor ve saniyeler içinde motosiklet savruluyor.
Saniyeler içinde motosiklet savruluyor.
Bakalım. Bir ilk önce yağmurlu yolda bu kadar 70 kilometre hızla virajda dönülür mü? Allah aşkına bana onu söyler misin bir kere? Bir de asfaltı yerde öpüyor. Onu söyleyebiliriz. Asfaltı öptü. Dur, sesi kapattım. Küfür etme. Vallahi acıyor mu? Dur, bekleyin. Yat yere.
Kapatır mısınız kontağını?
Aa kadın.
Yok, yağmurdan kaydım.
Abla tırnakların güzelmiş.
Yok, yağmurdan dolayı.
Ben çağırın. Her şey olabilir. Ara ara abi.
Motorlu polis düz yolunda ilerliyor ancak bir anlık dalgınlık veya hesaplanamayan bir fren mesafesi her şeyi değiştiriyor.
İzleyelim. Halen daha devam ediyor ve o araba duruyor bu arada. Duruyor. Yavaş gidiyor. Ve motor polis de çok hızlı gidiyor. Motorun hatası var burada motor polisin. Çünkü öyle o kadar hızlı gidilmemesi gerekiyor.
Abi iyi misin? Seni kenara
Kenara çekeyim, motoru biz hallederiz. Sen gel.
Gel abi. Motorumu çekeyim, motorumun üstüne otur.
Sende kırık çıkık bir şey yok değil mi?
Abi sen motorun üstüne otur dinlen, ben senin motoru kaldırıyorum. Bir iki kişi bana yardım edebilir mi?
Şunu kaldıralım
ya. Şu arkadan tutun abi. 1, 2, 3.
Kaldırdınız aynen.
Kes yolu. Abi düşen ben değilim. Ben de
Ben de düşüyordum, kaydım az önce.
Ekipmanlar var abi, çok işe yaradı.
Çok işe yaradı.
Aynen öyle. Abi ben işe geç kaldım. Yapabileceğim bir şey var mı? Çok geçmiş olsun. Abi hayırlı günler cümleten. Geride kaza yapan polis memuru, haberiniz olsun. Arkadaşlar bu ekipmanları boşuna giymiyoruz ya.
Ya.
Uçtu motordan resmen.
Evet.
Hiçbir şey olmadı.
Adam takla attı. Motorla giderken böyleydi.
Adam yanından böyle böyle takla attı. Hayatımın ilk taklası olabilir bu. Havadayken.
Abime de çok çok geçmiş olsun.
Havadayken ilk taklası olabilir adamın.
Allah daha beterinden korusun. Eyvallah.
Sıradaki olay ise önünde hiçbir araç olmamasına rağmen şerit değiştiren araçla ilgili. Sinirleri ise birazdan yaşanacak.
Sinirleri gelen asıl olay
Bir anda bak, çizgiyi görüyor musunuz? Buradaki çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Beyaz çizgi. Beyaz çizgi ne demek? Şerit değiştirilmemesi. Şerit değiştirilmesi gereken yer. Yavaş diyor bak, yavaşla. Bak yavaş gitmiyor. 80'li viraj dönüyor. Çok da arkadan gelir, öyle korna basarsan arkana girer. Tamam. Hadi yola çıksanıza be. Aslında yola çıkmıyorlar.
Gel gel gel. Önüme niye kırıyorsun?
Bu dayı neden bağırıyor? Bu soğuktaki dayı neden bağırıyor? Yani bu soğuktaki dayı neden bağırıyor? Yani kendini devlet başkanı mı zannediyor? O kadar bağırıyor. Tamam mı? Kendine bir hani trafikte istediğini yapma özgürlüğü vermiş kendine. Kendi kendine. Ve buradan EGM'ye selamlar olsun. Bu adama ceza yazın. Nefes alamıyor mu? Burnundan gösteriyor. Değil mi? Ne oldu dayı? El işareti çekmiş olabilir bu arada. Ah tamam anladık. İki asker oturmuş çatı patı ateş etmişler yapmış. Herhalde öyle. Evet. Görüyorsun. Dönüyor. Sinyal var mı? Sinyal var mı? Sinyal. Sinyal. Bak sinyal yok. Sinyal yok. Bakalım sonradan yakıyor herhalde. Bakalım.
Hatadan sonra kusura bakma demezseniz karşınıza daha farklı bir motorcu çıkabilir.
Aynısını bir tane şöyle geçir ya. Şöyle geçir işte. Şöyle geçir işte aynasını bir tane.
Abi bir özür dileseydin.
Asker lojman herhalde.
Abi bir kusura bakma deseydin bari.
Gel ama o deyince söyler tabii. Yani ben anneme benim dediğimi tekrarla desem tekrarlar yani.
Kırmızı ışıkta geçen yayalar motorcu için tehlike oluşturuyor. Bir anda polislerle karşılaşıyor.
Bu her yerde var. Polis niye durduruyor hadi?
Ne gülüyorsun lan?
Ne dedi? Ne dedi? Neresi? O ne? O ne? Neresi?
Arka balataları bitik olduğu için ön frenle yavaşlayan motorcu ABS'nin azizliğine uğruyor. Bu videodan sonra ABS'nin önemini bir kez daha anlıyoruz.
Abi sen motorlarda neden tak tak etmiyor? Aman. Aman. Bu ben bisiklete giderken bir kere çok yaptım.
ABS çok
Pedal şey oldu. Düşüyordum. Az kalsın. Onun gibi.
ve ABS
Caminin oradan tam döndüm böyle. Dönerken çok yatırdım. Pedal böyle yere sürttü böyle.
Yani ki motorda Bu yüzden arka balata bitmiş.
Düşüyordum. Dengem kayboldu, ondan çok yaptım.
Arka balatanın bittiğini bana yetkili servis söyledi ve 1500 TL fiyat çekti değiştirmek için.
Değiştir.
Değiştirmedim ben de çünkü parça 300 lira internette. O yüzden hani dedim kendim değiştiririm. Şimdi de ona göre ön fren ağırlıklı kullanıyorum.
Çok geç kalmış yine.
Asıldım frene ve sonuç olarak ön lastik
Ben 100 bin TL'yi bile değiştiririm. Öyle diyeyim sana. 100 bin TL'ye.
Tamamen şansa yani düşmedim.
Anladın mı?
Sırada Doblocu ve motorcuların yaşadığı gerilim filmlerini aratmayan bir olay var.
Ben sürüyorum. Doblocu enişte şeyidir. Enişteler delidir. Mangal başıdır. Enişteler işte öyledir. Enişte, enişte, enişte. Ha benim eniştemde Doblo yok. Renault var. O sayede tutmuyor. Bak ne yapıyor, bak bak, görüyor musun bak. Ne yapıyor bak. Gri Doblo. Ben bunun aynısına böyle diye vuracağım böyle.
Doblo sürücüsü motorcunun diğer arkadaşını bariyerlere doğru sıkıştırıyor.
Diye.
İşte buradan sonra olaylar patlak veriyor.
Intercom'dan 155 arasana. 155'i ararım. Abi git vur işte aynısına bir tane be böyle yumruk bak tam şurasıyla şöyle bak. Kaskı tokat mı attı ne? Oo. Ben bunu var ya öyle bir döverim ki, öyle bir döverim ki böyle zın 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 diye. Trafik magandası. Dur sen dur bir. Oy bak bak, adam ben bu videoyu gördüm ama o kısmını görmedim. Böyle kovaladığı, vurduğu sahneyi gördüm.
Elinden kaçırıyor ancak benzinlikte tekrar yakalayan motorcu uçan tekmeyle karşılık veriyor.
Uçan tekme ama haklı bir uçan tekme istiyoruz.
Heh, burayı gördüm tamam. Burada bir uçuyordu. Adam kapıyı açıyordu böyle zınk. Bak of of.
Bu kısmın devamı abonelere özel içerik olduğu için paylaşımın doğru olacağını düşünmedim. Motorcunun kendi hesabından izleyebilirsiniz.
Emre Bozkurt 20. Çok iyi. Bir attır. Bunu söyleyebilirim. Burada anormallik hissettim. Arkadan bir araba geliyor. Evet bak nasıl.
Bir şey oldu, kayıyor motor da. Yok herhalde.
Evet, motorda bir şey var.
Lastik mi indi acaba ya? Olmaz bir şey. İnmiş mi? Ay onun ben ha ya şimdi. İnşallah ben.
Oo, lastik mi inmiş? Evet inmiş kardeş. Azıcık gördüm ben.
Herhalde motor kayıyor. Ay anasını avradım.
Trafikte her an her şey olabilir. Bir anlık hata, dikkatsizlik veya yanlış bir hamle büyük kazalara yol açabilir. Motorcular da, polisler de, diğer sürücüler de bu riskin içinde.
Oo.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Diğer sürücüler de hamle, her an her şey olabilir. Bir anlık hata, dikkatsizlik veya yanlış bir hamle büyük kazalara yol açabilir.
Dur neydi o kanalın adı uçan tekme atan ona da bakalım.
Motorcular
Bu ne?
da
Gözükmüyor. Neyse. Dur güzelle. Oo, bıçak çekmiş. Ama artık bitti. Bitti artık. Bay bay. Bitti. Eh, abone. Like. Abone like. Abone.